Merhabalar saygıdeğer yatırımcılarımız. BalansFx Araştırma Birim Müdürü Tufan Demir ben. Herkese bol kazançlı bir gün dilerim. E, bugün ekonomik takvime baktığımız zaman Almanya, İsviçre ve Japonya'da yılbaşı tatili sebebiyle borsalar kapalı. E, A B D ve İngiltere'de de e, yılbaşı tatili sebebiyle borsalarda erken kapanışları göreceğiz. E, Euro dolar kısmına geldiğimiz zaman çok yüksek bir volatil olmayabilir gün içerisinde ama düşüş trendimiz hala devam etmekte. Özellikle bir on üç elli, bir on üç doksan direnç seviyeleri önemli dirençler. E, bir on üç elli, bir on üç doksan seviyesi altında bir on üç, bir on iki altmış seviyelerine geri çekilişlerin devamını gözlemleyebiliriz. E, alışların derinleşebilmesi için bir nokta on üç elli üzerinde, e, günlük kapanışa ihtiyacımız var. Ancak bu takdirde bir on üç doksan, bir on dört otuz seviyelerine yükselişlerin devamını gözlemleyebiliriz. E, fakat asıl beklediğimiz senaryo bir on üç elli, bir on üç doksan seviyeleri altında bir on üç, bir on iki altmış seviyelerine geri çekiliş senaryosu beklediğimiz görüntü. Sterlin dolar kısmına geldiğimiz zaman yükseliş trendi hala devam etmekte. Ee, özellikle bir otuz dört on beş, bir otuz dört elli önemli destek seviyeleri. E, bu destek seviyeleri üzerinde bir otuz beş on beş, bir otuz beş altmış beş seviyelerine yükselişlerin devamını gözlemleyebiliriz. E, düşüşlerin derinleşebilmesi için, satış işlemlerinin yoğunlaşabilmesi için, e, ortalamada bir otuz dört elli seviyesinin altında dört saatlik kapanışlara ihtiyacımız var. E, ancak bu takdirde bir otuz dört on beş, bir otuz üç seksen seviyeleri mevzu bahis seviyeler olabilir. Ama beklediğimiz asıl senaryomuz bir otuz dört elli, bir otuz dört on beş seviyeleri üzerinde bir otuz beş on beş, bir otuz beş altmış beş seviyelerine yükseliş senaryosu beklediğimiz görüntü. Dolar Japon yenine geldiğimiz zaman, e, yükseliş trendimiz hala devam ediyor. Özellikle yüz on dört otuz destek seviyesi şu an yukarı çekilmiş vaziyette. yüz on dört yetmiş önemli bir destek seviyesi şu an için. E, yüz on dört nokta yetmiş, e, destek seviyesi üzerinde yüz on beş nokta yirmi, yüz on beş nokta elli seviyelerine yükselişlerin devamını gözlemleyebiliriz. E, düşüş baskısının, e, derinleşebilmesi için yüz on dört yetmiş seviyesi altında, e, dört saatlik kapanışlara ihtiyacımız var. Ancak bu takdirde yüz on dört otuz beş, yüz on dört seviyeleri mevzu bahis seviyeler olabilir. Fakat asıl beklediğimiz senaryo yüz on dört nokta yetmiş seviyesi üzerinde yüz on beş nokta yirmi, yüz on beş nokta elli seviyelerine yükseliş senaryosu beklediğimiz görüntü.
E, paritemize dolar T L'ye geldiğimiz zaman e, on iki nokta elli kritik referans seviyesinin üzerinde kapanışımızı yapmış e, vaziyetteyiz. E, dolayısıyla e, dün olduğu gibi yükseliş trendimiz günlük olarak e, beklenti e, halinde devam ediyor şu an için. Özellikle on iki nokta yetmiş yedi on iki nokta elli e, destek bantları önemli destekler. E, on iki nokta yetmiş yedi on iki nokta elli bantları üzerinde on üç nokta otuz on üç nokta altmış bir e, direnç seviyelerine yükselişlerin devamını gözlemleyebiliriz. Satışların tekrardan derinleşebilmesi için on iki nokta yetmiş yedi bandının altında dört saatlik hatta günlük kapanışlara ihtiyacımız var. Ancak bu takdirde on iki nokta elli on iki nokta otuz seviyeleri mevzu bahis seviyeler olabilir. Fakat asıl beklediğimiz senaryo on iki nokta yetmiş yedi ve on iki nokta elli kritik destekleri üzerinde on üç nokta otuz on üç nokta altmış bir seviyelerine yükseliş senaryosu beklediğimiz görüntü. Ons altına geldiğimiz zaman daha çok yeni yılın risklerini şu an için değerlendiriyor. Yeni yılı bekliyor açıkçası ons altın. Yine bin sekiz yüz ila bin sekiz yüz on bandı arasına sıkışmış vaziyette ama genel anlamda bin sekiz yüz bandı üzerinde yükseliş trendi şu an için mevcudiyetini koruyor. Özellikle bin sekiz yüz bin sekiz yüz yedi destekleri önemli destek seviyeleri. bin sekiz yüz ve bin sekiz yüz yedi seviyeleri üzerinde kaldığımız müddetçe bin sekiz yüz yirmi iki bin sekiz yüz otuz iki dirençlerine yükselişlerin devamını gözlemleyebiliriz. Satışların derinleşebilmesi için bin sekiz yüz yedi kritik seviyesi altında dört saatlik kapanışlara ihtiyacımız var. E, ancak bu takdirde bin sekiz yüz bin yedi yüz doksan bir seviyeleri mevzu bahis seviyeler olabilir. E, fakat asıl beklediğimiz senaryo bin sekiz yüz ve bin sekiz yüz yedi destekleri üzerinde bin sekiz yüz yirmi iki bin sekiz yüz otuz iki dirençlerine yükseliş senaryosu beklediğimiz görüntü. Ons altının öncü göstergesi gümüşe geldiğimiz zaman yükseliş trendi şu an için kendini göstermekte hala. Özellikle bu hafta içerisinde sık sık vurguladığımız yirmi iki nokta doksan desteği referans seviyesi önemli bir destek seviyesi. yirmi iki nokta doksan seviyesi üzerinde kaldığımız müddetçe yirmi üç nokta on beş yirmi üç nokta otuz sekiz seviyelerine yükselişlerin devamını gözlemleyebiliriz. Satışların derinleşebilmesi için yirmi iki nokta doksan seviyesi altında günlük kapanışa ihtiyacımız var. Ancak bu takdirde yirmi iki nokta yetmiş yirmi iki nokta elli seviyelerine geri çekilişlerin devamını gözlemleyebiliriz. Fakat asıl beklediğimiz senaryo yirmi iki nokta doksan seviyesi üzerinde yirmi üç nokta on beş yirmi üç nokta otuz sekiz seviyesine yükseliş senaryosu beklediğimiz görüntü.
Ham petrol tarafına geldiğimiz zaman yükseliş baskısı kendini son üç seanstır hissettirmeye devam ediyor. Trendimiz hala yukarı ham petrol tarafında, özellikle yetmiş beş nokta on önemli bir referans seviyesi, yetmiş beş nokta on destek seviyesi üzerinde yetmiş yedi, yetmiş yedi nokta seksen beş seviyelerine yükselişlerin devamını gözlemleyebiliriz. Satışların tekrardan derinleşebilmesi için yetmiş beş nokta on seviyesi altında dört saatlik kapanışlara ihtiyacımız var. Ancak bu takdirde yetmiş dört nokta sıfır beş yetmiş üç seviyelerine yükselişlerden ziyade düşüşlerin ağırlaştığını görebiliriz, ağırlık kazandığını görebiliriz. Fakat beklediğimiz senaryo düşüşten ziyade yetmiş beş nokta on seviyesi üzerinde yetmiş yedi ve yetmiş yedi seksen beş seviyelerine yükseliş senaryosu beklediğimiz görüntü. DAX kırk bugün Almanya tatili sebebiyle kapalı. Endekslere geldiğimiz zaman Nasdaq kısmında yükseliş trendimiz hala devam etmekte. Özellikle on altı bin üç yüz yetmiş beş desteği önemli bir destek. Daha öncelerde bahsettiğim on altı bin yetmiş beş önemli referans seviyesi üzerinde haftalık kapanışı da yapmış durumdayız. Dolayısıyla şu an destekler on altı bin üç yüz yetmiş beş ortalamaya yükselmiş durumda. on altı bin üç yüz yetmiş beş destek seviyesi üzerinde on altı bin dört yüz altmış beş, on altı bin altı yüz seviyelerine yükselişlerin devamını gözlemleyebiliriz. E, satışların derinleşebilmesi için on altı bin üç yüz yetmiş beş seviyesinin altında günlük kapanışa ihtiyacımız var. Ancak bu takdirde on altı bin iki yüz altmış, on altı bin yüz elli seviyeleri mevzu bahis seviyeler olabilir. Ama asıl beklediğimiz senaryo on altı bin yüz yetmiş beş seviyesi üzerinde on altı bin dört yüz altmış beş, on altı bin altı yüz seviyelerine yükseliş senaryosu beklediğimiz görüntü. Bitcoin tarafına baktığımız zaman yılı elli binin altında kapatma potansiyeli çok yüksek. E, trend anlamında şu an aşağı yönde hareketlilikler mevcut. Özellikle e, kırk sekiz bin iki yüz elli, kırk dokuz bin yedi yüz yirmi beş önemli dirençler. Bu direnç seviyeleri altında kırk altı bin yüz, kırk dört bin sekiz yüz elli seviyelerine geri çekilişlerin devamını gözlemleyebiliriz. Yükselişlerin mevcudiyetini koruyabilmesi için, alışların derinleşebilmesi için kırk sekiz bin iki yüz elli üzerinde minimumda dört saatlik hatta günlük kapanışlara ihtiyacımız var. Ancak bu takdirde elli bin beş yüz, elli bir bin beş yüz seviyeleri mevzu bahis seviyeler olabilir. Fakat asıl beklediğimiz senaryo kırk sekiz bin iki yüz elli, kırk dokuz bin yedi yüz yirmi beş, e, direnç bantları altında kırk altı bin yüz, kırk dört bin sekiz yüz elli bantlarına geri çekiliş senaryosu beklediğimiz görüntü. Herkese bol kazançlı bir gün dilerim. Şimdiden, e, mutlu yıllar dilerim herkese. Görüşmek üzere tekrardan.